Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle böyle bir okul seti açacağız. Şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde. Burada bir ayıcığımız var. Böyle bir şeyimiz var. Orada da okul seti yazıyor ve kalpler var. Ben bunu açıyorum şimdi. Bu şekilde böyle. Açalım paketimizi. Evet arkadaşlar. İnşallah içindeki bir şeyi kesmiyorumdur. Şöyle paketimizi yırtalım ve içindekileri böyle tam görmeden çekelim. İlk şeyimiz çıktı. Ne yaptım? Böyle bir cetvel yaptım. Şöyle üstünde kalpler var. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye yazıyor. Burada da böyle küçük bir yuvarlağımız var. Mor bir yuvarlak. Buraya alalım. Sonra ikinci malzememizi buradan çıkarıyoruz. Böyle bir ataç. Bunu birazdan göstereceğim. Çıkan bir şeyle göstereceğim. Böyle kalpli bir ataç. Altı mor, üstü kırmızı kalpli. Bunu da böyle buraya alalım. Makasımızı kaldıralım. Evet arkadaşlar. Sonra bunu alalım. Ve böyle bir notluk çıkıyor. Niye boş? Niye boş? Birazdan onu da söyleyeceğim. Öğreneceksiniz. Böyle bir notluk. Böyle açalım. Açınca böyle notluk yerleri var. İçlerine böyle kağıt notluklar koyabiliyorsunuz. Bunların hepsi gerçek hayatta okulda kullanabileceğiniz şeyler. Evet arkadaşlar, bir de böyle atacımızı bunda deneyelim. Şöyle buraya takalım mesela. Böyle defter gibi bir şey. Bakın böyle duruyor buraya takınca. Bence gayet güzel olmuş. Atacımızı bir şeyimizi buraya koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir de bir sticker'ımız var. Cupcake'li. Bununla da bu notluğumuzu süslüyoruz. Hemen çıkartalım cupcake'imizi buradan. Sonra bu cupcake'in üstüne yapıştırdım. Sizce nasıl durdu? Bence güzel durdu. Kamera düştü burada. <laughs> Arkadaşlar sticker'ımızın kabı burada. Şimdi hepsini beraber görelim. Bir tane böyle cetvelimiz var. Buraya bir şeyler çizmek için. Sonra burada böyle bir şeyleri takmak için bir kalem, bir atacımız var. Mesela gelin böyle taktım. Bu şekilde. Aynı lollipop gibi duruyor. Böyle kalpli bir lollipop gibi duruyor. Sonra Başka üstündeki sticker'ımız var. Şöyle cupcake'li bir sticker yaptım. İçini açalım. İçinde de pembe ve mavi notluklarımız var. Notlarımızı buradan böyle çıkartabiliyoruz. Gayet güzel oldu bence. Böyle videolar gelmesini istiyor musunuz? Bunları yorumlara yazın. Ve böyle videoları seviyor musunuz? Bunu da yazın. Böyle en baştan böyle bir bakalım. Şöyle ben buraları dizeyim. Okul setimizi. Sonra bunu da böyle dizeyim. Gelin şimdi böyle bakalım birlikte. Bir tane notluğumuz var. Şöyle ilk önce bir toplum olarak göstereyim, toplu olarak. Bu şekilde. Böyle bir notluğumuz. Bir atacımız bunun gibi burada takmak için. Bir tane cetvelimiz, böyle sayılar var. Şöyle uzaktan gösterelim. Yakınlaştırayım. 6, 5, 4, 3 gibi. 12, 13'e kadar bir cetvelimiz var. Sonra başka bir şey kalmamış. Bir de şunun üstündeki sticker yaptım süslemek için. Böyle videolar gelsin istiyor musunuz? Bunları yoruma abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşuna basmayı ve böyle videolar istemediğinizi video yorumlara yazın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.